Süleyman Demirel Üniversitesi'nde Bilim ve Bahar Şenlikleri kapsamında düzenlenen etkinlikler ile birlikte üniversite öğrenci toplulukları kampüs alanında kurdukları standlarla etkinliğe renk kattı.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nde Bilim ve Bahar Şenliklerinin ilk günündeyiz. Üniversite toplulukları ise öğrenciler için standların on dokuz Mayıs amfisinde kurdular. Biz de kameraman arkadaşım Ali Çimen ile birlikte bu stand günlerine dahil olduk.
Standları gezen Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Alim Koşar ve standlarda yer alan topluluk üyeleri duygu ve düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Çok güzel bir şenlik. Tabii değişik etkinlikler var. Biraz önce basketbol etkinliğine katıldık. Orada güzel bir turnuva vardı. Burada e, uluslararası öğrencilerin oluşturduğu, özellikle Filistin konusunda bir duyarlılık oluşturmak için oluşturulmuş bir çadır. Biz onları ziyaret ediyoruz. Her şey çok güzel.
Daha yeni yeni başlayabildik çünkü yağmurdan dolayı pek kurulmadı standlar. Ama şu an çok eğlenceli bir sürü etkinliklerimiz var. Çarkımıza çeviriyoruz ve çarkımızdan çıkan e, göreve göre e, yapılması gerekenleri yapıyoruz.
Daha çok yeniyiz, çok heyecanlıyız. Bu hatta bizim ilk etkinliğimiz gibi bir şey. Burada stand açtık. Aynı zamanda benim de üniversitedeki ilk bahar şenliğim. Hani bahar şenlikleri şu anda zaten göründüğü gibi her yer cıvıl cıvıl, çok güzel. Tişört boyama etkinliğimiz var. İnsanlara tişört tasarlatıyoruz ve tişörtleri hediye ediyoruz. Ee, onun haricinde labirent oyunumuz var, bir tane gelecek. Pimpon topunu koyacağız. Böyle şeye, deliklere düşmeden sonuca varmaya çalışacağız. Varanlara da bir ufak tefek hediyeler vereceğiz. O şekilde.
Çok eğlenceli, talepler çok yoğun, eee, yetişmeye çalışıyoruz. Sınav öncesi, eee, bu etkinlikle birazcık stresimizi atmak istedik. Parkurumuz çok güzel geçiyor. Parkurumuzun, eee, amacı empati yaratmaktı, farkındalık oluşturmaktı. Eee, tekerlekli sandalyeler, beyaz bastonlar, eee, kurduk, denge tahtaları kurduk. Hem biraz bölümümüzle alakalı olsun istedik, farkındalık yaratsın istedik.
Gayet eğlenceli ve dolu dolu geçiyor. Sabah yağmurla birazcık korkmuştuk etkinlikleri yapamayacağız diye ama şu an gayet eğlenceli geçiyor. Bilgi yarışması düzenliyoruz. Trafik şubeden destek aldık. Alkol gözlüğü denettiriyoruz arkadaşlarımıza.
Birbirinden çeşitli etkinlikler, oyunlar ve ödüllerle öğrencilerle buluşan topluluklar, şenliğe katılan herkese keyifli anlar yaşattı.